Buda'nın Beyni 15. Okuma. Öz Merhamet. Herkes zaman zaman acı çeker. Bazı insanlarsa çok acı çeker. Merhamet, kendinizinki de dahil olmak üzere acıya verilen doğal bir yanıttır. Öz merhamet duygusu kendine acıma değildir. Tıpkı başka birine duyacağınız türden içtenlik, ilgi ve iyi hislerdir. Öz merhamet hissi duygularla öz saygıdan daha fazla ilişkili olduğundan, öz değeri koruyarak ve dayanıklılığı geliştirerek zorlu koşulların etkisini azaltmada daha etkilidir. Ayrıca kalbinize de genişletir. Kendi acınıza duyarsız olursanız, başkalarının acılarına duyarlı olmanız da zordur. Gündelik yaşamdaki acılara ek olarak aydınlanma yolunun kendisi de yine merhamet gerektiren zorlu deneyimler içerir. Daha mutlu, daha bilge ve daha sevgi dolu olmak için bazen sinir sisteminizdeki kadim akıntılara karşı yüzmeniz gerekir. Örneğin bazı açılardan Budist pratiğin üç temel taşı doğallığa aykırıdır. Erdem, Serengeti'de işe yarayan duygusal tepkileri kısıtlar, farkındalık dış dünyaya karşı tetikte olma durumunu azaltır, bilgelik de bir zamanlar hayatta kalmamıza yardımcı olan inançları yok eder. Acının sebeplerini ortadan kaldırmak, her şeyle bir olduğunu hissetmek, değişen anla birlikte kendini akışa bırakmak ve ne keyifli ne de keyifsiz şeylerden etkilenmek evrimsel şablona zıt düşmektedir. Elbette ki bu aydınlanmamamız gerektiği anlamına gelmez. Sadece neyle karşı karşıya olduğumuzu anlamalı ve kendimize karşı biraz merhametli olmalıyız. Öz merhamet hissini beslemek ve sinirsel devrelerini güçlendirmek için sizi gerçekten seven biriyle olduğunuzu düşünün. Sizinle ilgilenildiğini hissetmek, beyninizdeki derin bağlılık sisteminin devrelerini aktive ederek merhamet duygusu uyandırır. Sevdiğiniz biri ya da bir çocuk gibi doğal olarak merhamet duyduğunuz birini aklınıza getirin. Bu kolaylıkla gelen merhamet duygusu akışı sinirsel temelleri uyandırarak öz merhamet duymak için hareketlendirir. Aynı merhameti kendiniz için de duyumsayın. Acınızın farkında olun ve kendinize karşı ilgili olun. İyi dilekler besleyin. Merhametin her şeye değen nazik bir yağmur gibi içinizdeki hassas yerlere sızdığını hissedin.
Bir hisle alakalı eylemler de onu güçlendirir. Bu yüzden tıpkı acı çeken bir çocuğa yapacağınız gibi elinizi şefkatle ve sevgiyle yanağınıza ya da kalbinize koyun ve zihninizden şunları geçirin. Tekrar mutlu olayım. Şu an hissettiğim acı geçsin. Genel olarak size karşı duyulan merhamet hissine açık olun. Beyninizin derinliklerinde iyi hislerin gerçek kaynağının pek bir önemi yoktur. İster başkasından gelsin, ister kendinize karşı besleyin, fark etmez. Birinin sizi rahatlattığı ve ilgilendiği hissi içinize yerleşsin.